Evet. Hilal ve Naz Ece hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkürler. Nerelerdesiniz? Nereden katılıyorsunuz?
Ben Niğde'den katılıyorum yarışmamıza.
Tamam. Naz?
Ben de normalde İstanbul'dayım ama şu anda Almanya'dayım.
Ah, çok iyi. <laughs> Harika ya. Ne güzel. Ne güzel. Bu yarışmanın e, sonucunu kazananlara biz ödülü normal, gerçek bir ödül töreni yapmak istiyorduk. Böyle bir şeyi biz planlamamıştık. Fakat bu pandemi koşulları ve her gün e, aşağı yukarı bir uçak dolusu insanın koronavirüsten ölmesi nedeniyle biz kimseyi riske etmeyelim dedik. Bir de özellikle e, yönetim kurulu bizim çok yaşlı bir yönetim kurulu. En genç üye benim. Ben onları e, temsilen burada bulunuyorum. Aynı zamanda yönetim kurulunun e, bütün sevgilerini ve selamlarını da iletmiş olayım sizlere. E, başlarken şeyi tanıtayım ben. E, bu jüri üyelerimiz kimler? E, Ekrem Can var. Bazılarınız tanıyordur belki. E, I T ve teknolojiden sorumlu jüri üyemiz. Burçak var. Sosyal e, medyadan ve aynı zamanda Yücel Kültür Vakfı'nın kültürel işlerinden sorumlu. Aslıcan bütün bizim e, sağ olsun burslar ve bursların yönetilmesini yürüten arkadaşımız. E, kim kaldı? Murat kaldı. Murat projelerden ve gönüllü hareketlerinden sorumlu. Enis bursverenlerin e, iletişim koordinatörü ama kendisi maalesef e, katılamadı. Çok ani gelişen bir e, rahatsızlıktan dolayı şu anda hastanedeymiş.
Çok geçmiş olsun.
Dilerim e, iyidir. Öncelikle ben e, bütün katılımcılara, yani ödül kazanan veya kazanmayan bütün katılımcılara bu e, faaliyetten katıldıkları için teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten hepinizin eline emeğine sağlık. Dilerim topluma vermiş olduğunuz mesaj karşılık bulur ve toplumda e, daha fazla gence burs verme konusunda bir hareket e, sağlamış oluruz. Ve daha fazla gence bir fırsat eşitliği sağlamış oluruz. Bunu canı gönülden istiyoruz. Yönetim kurulumuz da bu konuda çok istekli. Bilmiyorum nasıl bir başarı elde edeceğimizi ben de bilmiyorum. Ama bu yarışma bizim Acaba böyle bir şeyi yaparsak iyi bir sonuç alır mıyız? Daha fazla gence imkan yaratır mıyız şeklindeki bir görüşten yola çıktı. Bilindiği gibi Yücel Kültür Vakfı bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri var olan bir vakıf. Burslar, altı çeşit bursumuz var ama bursların dışı, yani binlerce çocuğa burs vermiş son elli iki senede. Ama bunun dışında bir sürü kültürel faaliyetler var, işte gönüllülük hareketleri var. Ben uzatmayacağım. Ee, bu yarışmada da e, biz ilginç bir şekilde jüri şunu yaptı. Zaten yarışmanın formatında da vardı. Bu format bizim e, web sitemizde de yazılıydı. Katılımcılardan dört kişi, dört tane e, videoyu biz jüri tarafından seçilecekti. Ondan sonra adil bir şekilde bunun e, oylanması için halk oylamasına sunacaktık. Ve öyle de yaptık. E, İlginç olan bu iki kategoriden, kategorilerden bir tanesinde Naz Ece evet birinci oldu. Ama Hilal Nur Eroğlu ikinci olmasına rağmen birinciyi jüri elemeyi uygun gördü. Şimdi o konuda ben Ekrem Can'a söz vermek istiyorum. O nasıl gelişti, nasıl oldu? Bunu bize açıklarsa sevinirim.
Tabii ki e, yarışmayı başlattığımız andan itibaren tabii belli kuralları da vardı bu işin. E, maalesef e, bir arkadaşımızın, yani gerçi yarışma süresince takip ettik kendisinin oyundaki bir anlık artışı ama daha sonra Google, e, YouTube'un Analytics kısmında e, bir şeyi yakaladık. Yakaladığımız nokta şuydu. E, altı Ağustos tarihinde videoyu yüz sekiz benzersiz izleyici ziyaret ettiği halde bin elli altı e, beğeni artmış. Buradan da anlaşılıyor ki beğeni sayısını yapay olarak artıran bir hizmete başvurmuş arkadaşımız. Dolayısıyla bunu tespit ettiğimiz anda kendisini e, yarışmadan diskalifiye ettik. Dolayısıyla e, ikinci en çok beğeni alan arkadaşımız Hilal e, yarışmayı kazanmış oldu. Birinciliğe yükseldi. Öyle. E, burs kategorisinde böyle bir şey yaşandı.
Evet. Ee, teşekkür ederim Burçak'cığım. Senin ilave etmek istediğin, arkadaşlara sormak istediğin bir şey var mı?
Yani şöyle, ben Yücel Kültür Vakfı'nda Haluk Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi hem sosyal medyayla ilgileniyorum hem kültür sanat projesi olan Kültür Avcıları ile ilgileniyorum. Öncelikle ikinizi de tebrik ediyorum. Göstermiş olduğunuz emek için çok tebrik ediyorum. Ee, sosyal medyada bunları yayınlamamızda bir sakıncası olmadığını düşünüyorum. Ee, Zaman zaman paylaşacağız, zaman zaman sizlere etiketleyeceğiz. Siz de bunlar üzerinden paylaşım yaparsınız, bizi çok memnun ve mutlu edersiniz. Ee, Bursverenler ve Yücel Kültür Vakfı'nı az çok biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, belki biraz kültür avcılarından bahsedebilirim ben size. Ama onun öncesi şeyi soracağım. Yarışmayı nereden duydunuz? Hangi kanal üzerinden? Yani bültende mi, sosyal medya hesaplarımızdan mı?
Ben sosyal medya hesaplarınız üzerinden duymuştum. Zaten takip, takip ediyordum her, her şekilde.
Hı hı.
Öncesinde de böyle yine bir yarışmaya katılmıştım. Öyle tanımıştım. Yarım elma bursuna sonra başvurmuştum. O şekilde sosyal medya hesabıyla.
Ha, çok iyi. Çok güzel. E, Ceren sen? Naz Ece pardon.
Ben de bir süredir Yücel Kültür Vakfı'nı zaten takip ediyordum.
Hı hı.
Yücel Kültür Vakfı'nı da koro üzerinden duydum aslında ben.
Evet, bizim koroyla yakın ilişkilerimiz var. Uzun yıllara dayanan.
O yüzden bir süredir.
Evet, bu arada Boğaziçi Caz Korosu'na da sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim.
Anladım.
Peki, peki Burçak'cığım devam et, özür dilerim.
Rica ederim, rica ederim. Kültür avcılarından bahsedeyim ben size isterseniz. Biraz hiç duydunuz mu bilmiyorum ama belki Naz Ece biliyor olabilir biraz daha vakıfla ilintili olduğu için. Ee, biz pandemi öncesinde on altı yirmi dokuz yaş arasındaki gençleri e, sinema, tiyatro, konser ve benzeri sergi gibi etkinliklerle bir araya getirmeye çalışıyorduk. Ama malum e, öğrenciler için olsa da biletler çok pahalı. Ve bunun bir formül üretmeye çalıştık biz, hani nasıl yapabiliriz diye. Ee, başlangıçta, başlangıçta hepsi vakıf tarafından öğreniliyordu. Öğrenciye sadece bilet veriliyordu. Fakat zaman içinde şeyi fark ettik. Yani öğrenci evet etkinliğe kaydını yaptırıyor fakat o etkinliğe gelmiyor. Ve başka birisinin hakkını yiyordu. Dolayısıyla nasıl bir formül üretebiliriz diye düşündük. Ve yarı yarıya yapmaya başladık. Yarısı da öğrenci tarafından oluşturuluyor, yarısı vakıf tarafından ödeniyordu. Ee, bunu web sitesi üzerinden yapıyoruz. Tüm etkinlikleri web sitesi üzerinden açıyoruz. Ee, ve bunun için bir takım paydaşlarımız var. Ücretsiz etkinliklerimiz de mevcut oluyor. İşte Enka Vakfı gibi, Zorlu P S M gibi, İ K S V gibi paydaşlarla çalışıyoruz. Kumbaracı Eli Tiyatrosu gibi, işte zaman zaman Boğaziçi Caz Korosu da sağ olsun bizi etkinliklerine davet edebiliyor. E, fakat pandemi sebebiyle biz bir süre ara verdik. E, hatta online yapabilir miyiz diye de bir süre düşündük. E, şimdi yeniden başlatmayı istiyoruz bu projeyi. E, fakat bir, bunun bir aylık, yani yıllık bir bedeli var. E, elli T L idi. beş yıl boyunca elli T L idi yaklaşık. E, elli T L'de ödüyorsunuz. Etkinliğin yarısını ödüyorsunuz. yirmi liraysa on lirasını ödüyorsunuz. Ve her ay üç etkinliğe gitme hakkınız var. Ee, kültür avcısı olmayan bir arkadaşınız da size eşlik edebiliyor. Yani iki bilet alabilme şansınız var. Ee, on altı yirmi dokuz yaş arasında ve öğrenci olmanız gerekiyor. Çünkü biletleri öğrenci bileti alıyoruz. Ama uluslararası etkinliklerde çoğu zaman öğrenci biletleri geçerli olmuyor. Onları da yine uygun fiyatlara seyredebiliyorsunuz. Bu şekilde bir proje. Ee, umarım bu sene de pandeminin etkisine rağmen bir şekilde devam ettirebiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah devam ederiz. Aslıcan'cığım senin Pardon, sözünü kestim.
Umarız. Umarım, umarım dedim.
Evet, evet.
Teşekkürler.
Ben şöyle, Y K V'de burslardan sorumluyum zaten. Vakfımızın altı çeşit, daha önce Haluk Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi altı farklı bursu var. Tüm başvurularımızı bursverenler nokta org üzerinden almaktayız. Burada önemli olan sizlerin doldurmuş olduğu evrakların gerçeğe uygun olup olmadığı, özellikle titizlikle bunları kontrol ediyoruz. Bu yarışmada da olduğu gibi eğer yanlış, yanıltıcı bilgi verdiyseniz elenmenize, burs alamamanıza neden oluyor. Ben de sizlere ayrı ayrı sormak istiyorum. Bu yarışmaya katılmaya nasıl karar verdiniz ve nasıl hazırlandınız?
Ay, devlet memuru bir ailenin çocuğuyum. Yani bizim bütün ailemiz aslında bu şekilde. O yüzden e, hayatım boyunca aslında bir şeyler yapmak istediğimde eğer bunun maddi bir zorunluluğu, bir maddi yükümlülüğü varsa bunun altından kalkmak bizim için çok kolay olmadı.
Hı hı.
Çoğu zaman bir sürü şeyi geri çevirmek zorunda kaldım. E, yeterli maddiyatı sağlayamadığımız için. E, ve bence, bence değil, hani bu bilinen bir şey. Şu anda Türkiye'de bu durumda olan bir sürü genç var maalesef. Hak ettikleri şeyleri, önlerine çıkan fırsatları sadece ekonomik sıkıntılarla, başka herhangi bir yetersizliklerinden dolayı değil ama maddi sıkıntılar yüzünden geri çeviriyorlar. Ve bence bu noktada bu tüm gençlere, tüm öğrencilere imkan sağlayabilmek için burs sistemleri gerçekten çok önemli ve iki taraftan da hani öğrencilerin de haberi olmuyor bu tarz burs organizasyonlarından. Burs verebilecek insanların da güvenilir bir aracıdan veya ihtiyaç duyan öğrencilerden haberi olmuyor. Bu yüzden iki tarafı birbiriyle birleştirebilen, şeffaf ve herhangi bir önyargı olmadan bu süreci ilerletebilen kurumların, kuruluşların önemi bence çok fazla. Bu yüzden bu yarışmayı görünce ben kendi tecrübelerimden de ilham alarak diyeyim, bir video hazırlayabileceğimi ve bunu aslında bir kitleye yayabileceğimi düşündüm. Bu motivasyonla aslında katıldım. En basit böyle açıklayabilirim herhalde.
Teşekkür ederim. Hilal Nur, sen e, herhangi bir araştırma yapabildin mi? Yani Türkiye'de burs alan öğrenci sayısı, devletin vermiş olduğu burslar, e, bursverenler nokta org üzerinde nasıl bir faaliyet gözüküyor?
Ya şöyle ki ben ilk başta başvurma amacımı söylemek istiyorum. Burada Aslan, Aslıcan Hanım'ın da söylediği gibi. Ee, ben, ben bu sene mezun oldum ve tüm burslarım kesildi. İster istemez bitti mezun olduğum için. Öyle olunca da aynı zamanda adliye stajımı da başlattım. Ama staj sürecinde herhangi bir yerden e, as, e, ücret ya da harçlık talep edemiyoruz. Ve kendimizin ilerlemesi bekleniyor bu süre zarfında. Böyle olunca da ben e, ek bir arayış içerisine girdim. Yine aynı üniversite zamanında girdiğim gibi burs arayışına şu anda da böyle bir şeyler aradım ve o sırada denk geldi karşıma.
Ee, eğer sizin hani e, Haluk Bey sizin sorunuza gelecek olursak şöyle ki ben ilk üniversiteye başladığım sene zaten okulum burs veriyordu ama yine de hiçbir şekilde yetmiyor, yeterli olmuyor. Bir öğrencinin sadece e, kitap parasını ya da işte yemek parasını karşılayabilecek derecede verilebiliyor tek bir burs. Ama e, Yücel, Yücel Kültür Vakfı'nın çevresinde olan bu bursverenler nokta org platformunda gerçekten en güzel olan şey çoğu vakfın tek bir arada olması ve tek bir şeyle başvurabilmek. Ben mesela başvururken çoğu özellikle hatırladığım şu an Anadolu Vakfı'nın e, başvuru sürecini kaçırmıştım ve çok üzülmüştüm bu konuya. Çünkü gerçekten alabileceğimi düşündüğüm bir başvuruydu. Keza e, bir vakıf daha vardı, şu an hatırlayamadım ama böyle çok fazla vakıf var ve ilk sınıftayken o kadar çok yere başvurmak istiyorsunuz ki çünkü alabileceğiniz en önemli, hani en alabileceğiniz seviye olasılığı ilk sınıflar ve belki ikinci sınıf olabilir. Bu süre zarfında başvurabilmek ve görebilmek o vakıfları aynı anda çok önemli. Bunu da ben olabildiğince beni e, tanıyan işte Anadolu Burs, ben Anadolu Bursiyeri olarak okudum Koç Üniversitesi'nde. Oradaki arkadaşlarım olabildiğince yaydım bu bursverenler nokta org ama çevreme ulaşabileceğim çok kısıtlı sayıda insan vardı ama bu video ile birlikte belki e, en azından platformu tanıtarak ne kadar özellikleri olduğunu bilerek e, ilerletmek istedim ve öyle çekmek istedim ben de.
Harikasın, teşekkür ederim. Murat, e, senin söyleyeceğin herhangi bir şey var mı?
Ya ben gerçekten e, önemli bir girişim olduğunu düşünüyorum ikiniz için de.
İlave etmek.
E, yani bir çaba gösterilmiş çok belli. E, ben tebrik ederim ikinizi de. Umarım e, yani bundan sonraki süreç içinde bu ödül sizin için faydalı olur.
Evet, bursverenler şöyle, biz Enis Bey yok, ben onun yerine bazı şeyleri izah edeyim. Aslında Yücel Kültür Vakfı'nın ana fonksiyonlarından bir tanesi biat eden bir gençlik yerine düşünen, sorgulayan, bilimden yana, akıldan yana olan bir gençlik, gerektiğinde itiraz edebilen, hayır ben böyle düşünmüyorum diyebilen bir gençlik. Bunun da kültür ve sanatla ilintisinin olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ne kadar fazla farklı düşünceyi, farklı sanat e, kollarını görürlerse gençlerin daha fazla etkileneceğini ve daha bilime yaklaşacağına inanıyoruz. Onun dışında bursverenler nokta org platformunu kurarken onun bütün finansmanını zaten Yücel Kültür Vakfı yaptı. Yani e, piyasada benzer bir takım organizasyonlar var ama onlar gibi herhangi bir limited şirket değil, sıfır kar amacı güderek yapılmış olan bir kuruluş. E, temelde şeyleri e, burs isteyenlerle burs vermek e, konusunda niyetli olan kişilere büyük kolaylık sağlayan bir platform. Bu yarışmada da e, esas maksat bunları daha fazla kişiye ulaştırmak, daha fazla gence burs e, imkanı yaratabilmekti temel gaye.
Ee, sizlere Burçak Hanım birer tane küçük sertifika hazırladı, paylaştı.
İlk olarak Naz Ece'yi göndermek istedim.
Peki.
Ee, Yücel Kültür Vakfı ve Bursverenler nokta org tarafından burs verme misyonu üzerine kurulmuş bursverenler nokta org platformunu tanıtarak daha fazla gence burs imkanı yaratmak amacıyla düzenlenen Söz Sende video yarışmamızın bağış kategorisinde Eğitime Destek, Geleceğe Destektir isimli videonuzla halk oylamasında en çok beğeniyi alarak birinci olmaya hak kazandınız. Gençlerin eğitimlerine sağladığınız katkı için teşekkür eder, başarınızı tebrik ederiz. Teşekkürler Naz Ece.
Evet.
İkinci olarak da e, Hilal Nur'u paylaşmak isterim. Ee, yine aynı şekilde bu Yücel Kültür Vakfı bursverenler nokta org tarafından burs verme misyonu üzerine kurulmuş bursverenler nokta org platformunu tanıtarak daha fazla gence burs imkanı yaratmak amacıyla düzenlenen Söz Sende video yarışmamızın burs kategorisinde ilkokuldan doktoraya bursverenler nokta org isimli videonuzla halk oylamasında en çok beğeniyi alarak birinci olmaya hak kazandınız. Gençlerin eğitimlerine sağladığınız katkı için teşekkür eder, başarınızı tebrik ederiz.
Ödül konusunda ben ödülün nakdi kısmıyla ilgileniyorum. Tabii ki bir zarf içinde bankadan almış olduğumuz banka çekini size takdim etmek isterdim ama bu işi online ödül törenine çevirdiğimiz zaman çaresiz olarak bana lütfen bursverenler info at bursverenler nokta org veya info at yücel kültür vakfı nokta org üzerinden I B A N'larınızı atarsanız yarın e, saat on iki itibariyle kazanmış olduğunuz ödüller sizlerin e, ayrı ayrı hesabına yatmış olacak. E, tekrar yönetim kurulu adına başarılarınızı devamını diliyorum. Naz Ece, ne yapıyorsun Almanya'da?
Ben tıp fakültesinde okuyorum şu anda ama kliniğin yanında mezun olduğumda bilimsel alanda da çalışmak istiyorum. Temel bilim çalışması da yapmak istiyorum. Bu yüzden daha fazla tec- tecrübe edinebilmek, kendim geliştirebilmek için şu anda bir laboratuvarda Köln Üniversitesi'ne bağlı gönüllü olarak stajyerlik yapıyorum. Buradaki işlerle ilgileniyorum. İşte çalışmalar.
E, çok ne kadar süreli bir iş bu? Çok uzun sürecek mi?
Şöyle, ben buraya ne zaman geldim? Temmuz'un başında geldim. Üç hafta sonra da döneceğim. Çünkü genelde bu tarz programlar iki aydan aşağı sürede stajyer kabul etmiyor. Çünkü bir şeyleri öğrenip yapmaya başlaman zaten o kadar süre almış oluyor. Okul, okulum yani bu sene ben aslında yaz tatilini yapmamış gibi oldum. Okul kapanınca geldim. Okulun başlamasından bir gün önce dönüyorum ama çok fazla şey öğrendim. Çok keyifli ve güzel geçiyor.
Evet, torbayı bilimsel olarak doldurdun o zaman. Öyle diyebiliriz.
Peki Hilal'in gelecek beklentisi nedir? Var mı öyle bir şey? Ne düşünüyorsun?
Şöyle ki ben şu an zaten hakimlik sınavına hazırlanıyorum. Yani gelecekteki istediğim şey hakim olmak. İlk düşüncem en azından öyle. Eğer olabilirse bunun için zorluyorum şu anda ama eğer olmazsa da benim çok daha farklı bir düşüncem var. Belki ilk beş sene içinde zorlanabilecek ama ben e, okuldayken işaret dili dersi almıştım. Kurlarını tamamladım ve e, ülkemizde de iki milyon geçkin işitme engelli insan var maalesef ve e, gerçekten çok zorlanıyorlar ve hak kayıplarına çok fazla uğruyorlar bu gibi davalarda. Özellikle işçi, işveren davalarında çok fazla hak kayıpları oluyor. Ben e, sadece onlara özgü, işitme engellilere özgü bir e, hukuk bürosu açmak istiyorum ileride. Çünkü e, işaret dilini bilen e, avukat sayısı da gerçekten bir elin parmağını geçmeyecek derecede az. Onlar da bilmedikleri zaman yanlarında bir tercümanla ilerlemesi gerekiyor o kişinin. O da ne kadar hukuki bir dille anlatarak e, hakime durumu anlatabilir. O yüzden böyle bir alanda ilerlemek istiyorum. Eğer hakimlik olmazsa bakalım.
Birinci tercihin hakimlik ama değil mi?
Evet.